Evet arkadaşlar. Bugün kapı yapalım. Yani kapılara başlayalım hemen. Kapılara başlamak için Architecture tabının altında bilin bakalım hangi komuta tıklayacağım, hangi butona tıklayacağım. İşte burada door komutumuz. Butona tıklıyorum. Soruyor. Family yok diyor haliyle. Şimdi bakalım. U S Metric'te doors içinde şöyle değişik ticari kapılar iş yeri için tercih edilebilir. Hardware diyor. Şöyle kapılar için tutamaklar var. Onlara ait family'ler. Burada curtain wall için, yani giydirme cephe için duvarlar var. Bu duvarları henüz kullanamıyoruz çünkü giydirme cephe tasarımı henüz yapmadık. Onun için ayrı bir bölüm açacağız. Böyle değişik kapı tiplerimiz var burada da. Şu residential denen yerden şöyle şık, güzel kapılar görebiliriz. Bunun için e, şöyle buradaki kapıları Kontrol A yapıyorum. Boyutlarına baktığınızda en büyük boyut sekiz yüz dokuz yüz var. Yani bir megabayta yakın. Bize şimdi bir uyarı verecek. Diyecek ki önce şurayı, evet, şuradaki kapı tiplerini seçelim. Şimdi bize bir uyarı verecek. Diyecek ki işte bu kadar çok family yüklüyorsun ama yani e, dosya boyutunuz büyüyecek, dosyanız şişecek ve siz e, yani burada zorlanabilirsiniz. Hani uyarı veriyor, olsun diyoruz. Belki silmek istersek o zaman silebiliriz. Şurada families yazan şurası. Buradan silme şansımız olacak. Yükleme biraz bekletecek.
Evet. Şimdi kapıları buradan mesela şöyle interior kapı diyor. Şöyle interior kapı, şunu seçelim. Ee, şuradan mesela mutfağa giriş. Burayı mutfak olarak düşünmüştük. Şöyle sağ sol yapıyorum. Bakın kapı duvarın hangi tarafına yanaşırsam kapının kanadını o tarafa veriyor. Hemen şöyle tıklıyorum. Burada komuttan çıkarsam eğer, kapıyı seçersem mesela kapının yönünü değiştirme şansım var. Peki kapının ölçüsünü nasıl ayarlayacağım? Yani şu duvardan uzaklığını, kolondan uzaklığını nasıl ayarlayacağım? Geliyorum buraya. Şuradan şöyle, şöyle kapıyı seçtiğimde buradaki otuz yazan değeri mesela yirmi olarak değiştirebilirim. Buraya uzaklığını bu şekilde ayarlamam mümkün. Yine kapı komutuna girerek şuralara şöyle mesela buraya, şimdi burada kapının yönünü değiştirmek istiyorum. Şöyle buraya bir çiftli kapı koyalım. Nasıl bir kapı olabilir? Böyle bir kapı olsun. Şöyle bir tane de bu tarafa koyalım. Şöyle ardından ee, şuraya bir kapı. Şuraya spacebar tuşuna basarak klavyedeki yön değişimini sağlıyorum. Şimdi şöyle bir yanaşmaları ayarlayalım yirmi santim olarak. Evet. Buraya yirmi santim. Benzer şekilde diğerlerinde ayarlıyorum. Kapıları seçerek yirmi santim. Şimdi şu kapıyı şu duvara göre ortadan şöyle ortalasın istiyorum. Equal denen şu sekme, şu düğmeye basıyorum. iki yüz kırka iki yüz kırk burayı ayarladı. Benzer şekilde mesela şu kapı Önce komuttan çıkalım şöyle. Uygun değil diyor. Bir daha deneyelim. Kaldır diyelim sınırlamaları. Tekrar yapalım. Nerede sınırlama var? Kapıyı kaldıralım biz o zaman. Evet, tekrar yapalım kapıyı. Şöyle yapalım. Sonra şu Match Prop, AutoCAD'den hatırlayacağınız Match Prop seçeneğiyle şu kapıyı buna uyguluyorum. Şimdi tekrar şöyle şununla ortalasak, şöyle hemen basalım. Evet. iki yüz elliye iki yüz elli diyor. Şuradaki kapımızı ortalayalım. Pardon. Hemen bu şekilde yaptıktan sonra artık şu dışarıya bir kapı, dış kapıya koyalım içeriye girmek için. Ee, yanlış butonu seçtik. Hemen en üstteki şu exterior dediği şöyle bir kapı ayarlayalım buraya. Burada zannediyorum zaten tam ortaladı. Yani baktığımız zaman şöyle iki yüz elli santim iki yüz elli santim şeklinde ortaladı. Kapılarımızı yerleştirdik. Bir bakalım nasıl bir yerleşim gerçekleştirmişiz. Evet. Şu anda görünen bu şekilde. Şuradaki duvarı seçersem o duvar etrafında dönecektir. Evet. Bu şekilde şu anda oluşturduk. Şimdi bir sonraki dersimizde evet burada biraz e, durup şekillendirmelere gireceğiz. Şu üst kapıyı da yapalım. Burada şimdi bakalım üst kapı için, üst kapılar için ne yapmamız gerekiyor? Birinci kata çıkmamız gerekiyor. Öncelikle balkon kapısından başlıyorum. Şöyle doksanlık bir kapı koyuyorum buraya.
Yönünü şu tarafa alıyorum. Ortaladı mı? Ortaladı. Burada bir değişiklik yapmam gerekmiyor. Kapıya geliyorum tekrar. İç kapılardan. Evet. Buydu. Evet. Buradan buraya. Buradan giriş olsun. Evet. Çiftli kapılardan tercihimiz tercihimiz hangisiydi? Evet, buydu. Ee, şöyle yapalım. Tabi burada bir hata var. Şuraya bir hol düşünülebilir. Şöyle yapalım. Oraya nasıl bir hol düşünülür? Şöyle bir hol düşünülebilir. Sonra şuradan, evet. Şöyle. Aa, burayı halledeceğiz bir şekilde tabii. Ee, ya da burayı şöyle keseriz falan. Bir şekilde buraya tasarım yaparız. Şu an için bir problem yok. Devam edeceğiz bir sonraki derse. Görüşmek üzere.